Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'la baz ışık yılıyla kupa kasacağız. Galiba 213-217 falan kupa kasacağız. 400'ü bir kupaya kadar ulaşacağız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, maça başladık. Şimdi hadi kasalım. Daha kupam düşük, o yüzden botlar geliyor. Ya oyuncu kupam düşük. Ya karakter kupam. Hup. Lan bu ne? Aa, ilkten kaybederiz ya. Bir dahaki maça. Bu çok zor oldu. Yani çok. Arkadaşlar tam maça giriyordum. Dükkandan destansı şey geldi. Bu ne? Bunu da alabiliyor muyum? Ha yok, 22 saat sonraymış. Tamam. Şimdi bir saniye. Abi maça girelim ama maça girerken kapatmayacağım videoyu. Şimdi az önceki maçta nasıl kaybettiğimi anlamadım. Normalde bayağı iyi oynarım. Yani şu anki kupama göre aslında iyi oynuyordum. Şimdi bakalım bir daha geliyor. Şimdi Mortis. Mortis zaten yaklaşamaz. Ben malım anne. Hayır salak mısın? Niye boş boş şeyini kullandın ki? Aksesuarını. Neyse ben bu aksesuarı kullanmayı bilmiyorum.
I call that a success.
Aha bu ne? Tanımıyorum. Ha şey. Son zamanlarda bir sürü karakter geldi. Ben de bayağı da oynuyorum. Bayağı unutmuşum adlarını. Bu aynı Barley'e benzeyen bir şey. Bu arada bağışıklığını normalde ben kasmayı sevmem. Çünkü yani ben daha çok bu mesela rütbeli oynamayı da sevmem mesela. Sadece kupa kasmayı severdim ama şimdi bunda bayağı hediye kostüm falan verecek. Bu daha iyi geldi. Hem eksi değmiyoruz. Evet. Az önceki maçı unutun. İlk maçımızı kazandık şimdi. 10 kupamızı aldık. Bir dakika kamera, kamerayı nereye koydum, ne oluyor lan? Kamera çarpıldı. Kamerayı sağ üstü alacağım. Öyle yok ya, sol üstte kalsın. 10 kupa alıyoruz işte yani. Oraya çok yakın gelmemize gerek yok. Görevlere bakalım, tamam. Ya iki kere yanlışlıkla bastım ya. Üf, totem yapacaktım. Bas bakayım. Çöp. <laughs> Hediye mi var? Ha bir dakika, yardım ve destekten bildirim gelmiş bir saniye. Evet arkadaşlar, çok bir şey değildi zaten şey yardım ve destekten dün e-postamı değiştirmek istiyorum demiştim de ama erişimim yok. O yüzden bir mesaj gönderdim. O yani. Şimdi devam edelim bakalım. Bakalım, uf. İyi oyuncular geldi. Bu arada bu oyunda en sevdiğiniz karakter ne? Yorumlar. Of bu ne ya? Bir sürü yük. Hepsi benim olacak. Git. Git köpek. Tövbe tövbe. Evet.
Kenji en gıcık. En sevdiğim karakter Kenji'dir. Nedenini sormayın. Çünkü çok kötü. 19.000 kupa olacaktım. 700 kupalık Edgar ile oynuyordum. Basit olsun diye. Kenji öldürdü. Bu arada 10 yük aldım ve hala Nani beni salmıyor. Leon seni de severim de kanka ölmek zorundasın. Neredesin? Görünmez olmuş. Aslında anlamam lazım. Bak nereye kadar gitmiş ya. Oha, adam öldürdük yanlışlıkla. Şimdi oyunun sesi iyidir inşallah. Çünkü hiç bakmadım. Leon sen beni bayağı kanser ettin kanka, gelsene. Hop. Hay ben. Kaçma ben. Evet. Bu da bu kadardı. Bu arada bugün o kadar kasamayabiliriz çünkü video süresi bayağı uzuyor. Daha az kasarız, hemen bir dahaki maça geçelim. Evet arkadaşlar, biraz bilekten geç açtım çünkü süre bayağı uzuyordu. Oğlum sen nasıl 7 yük aldın sen? Hayırdır? Ölüyorum. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Ya hayır ya. Neyse bir dahaki maça artı kaç aldık bakalım. Artı 6 almışız, hemen bir dahaki maça. Evet arkadaşlar, yine bilekten biraz geç açtım çünkü süre yine kısıtlı. Her zaman söylemeyeceğim bu arada bunu. Hayır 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 hayır. Git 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 git. Ben burada pusarım ki. Yes. Abi çok iyiydi. Bu arada bildiğin nefes almadım, konuşmadım bile. Çok güzeldi bu arada. Saçım bozuldu benim. Nerede bu adamlar? Kanka seni bir alalım biz. Ah, 1v1 şimdi. Alır mıyız almaz mıyız? Bence alırız. Evet, Charlie. Git. Git. Seni pislik. Ben burada pusarım mı? Pusamam. Bu arada bunu kim gönderiyor? Acaba oyun mu gönderiyor? Yani kim oluyor ki? Kesin. Abi sen çok vuruyorsun bak, dayak yersin ha. Sen kaçınmaya başladın. Aha. Şimdi senin işin bitti. Aha. Hemen sıradaki maça. Arkadaşlar kaydı açmayı unutmuşum. Bir maç daha kazandık sadece. 10 kupa daha aldık. Hemen bir dahaki maça. Bu arada 10 kupa değil, 14 kupa almışız. Bir dahaki maça geçelim. Arkadaşlar kupa kaybettik. 7. olduk. Kazanma serisi de gitti. Üzgünüz. Kaç oldu? 233 kupa. Ay 234. 1, 2, 3, 4, 5.
Hiçbir şey çıkmadı. 580 tane. Ne verdi bakalım? 10 taş verdi. Okey. Şimdi bugün kaç kupa kastık acaba? Bilmiyorum. Pizzamızı alalım. Bu arada arkadaşlar, böyle videoların gelmesini daha çok istiyorsanız like atın. Yani o kadar like atın. Bu arada oyunun sesini de yorumlarda belirtin. Ben çünkü oyun sesi az mı çok mu pek anlamadım. Çünkü kontrol etmedim. Bir daha girelim maça. Şimdi o zaman hadi maça girelim. Evet arkadaşlar, birebir kaldık. Şimdi hemen şunu öldürelim. Evet. Bir maç daha kazandık. Bence gayet iyi gidiyoruz. Süre kaçtaymışız? 7,5 dakikada. Okey. Bu ikili süreden bahsediyorum. Uzun video çekmek istemiyorum çok fazla çünkü güzel olmuyor yani, uzun videolar değil. Kısa öz videolar daha güzel oluyor. Hemen şimdi bir dahaki maça geçelim. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi kaça kaç? 3 kişi kalmış. Ben şunu almak istiyorum. Ya denize atlayamıyordum değil mi? Ah be, neyse. Bu arada arkadaşlar bugün 400 kupa kasmayabiliriz. Biraz fazla yani. Yani normalde iyi de. Bugün bu kadar zamanım yok. Ya öldüm öldüm, bir sakin. Allah senin belan. Neyse tamam, bugünlük arkadaşlar bu kadar yeter. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.